Çocuklarım, düşman artık kapımızda. İmkanlarımız kısıtlı ve düşmanımız çok güçlü.
18 yüzen kale, 600 top.
Allah yardımcınız olsun.
Düşmanın arkasında yenilmez donanması varmış. Olsun. Bizim de arkamızda dualarıyla analarımız var.
Mayın dökme sırası hangi gemide?
Nusrat gemisinde.
Nusrat'ı hemen hazırlat. Bu görev bu gece yerine getirilecek.
Dönemezsek vatan sağ olsun.
Hiçbir düşman, hiçbir ordu, hiçbir silah yurt sevgisinden daha güçlü değildir. Düşmanın bu boğazdan geçmesine izin vermeyin. Vermeyiz!
Vatan anamız için ölesiye dövüşecek miyiz?
Önce Allah'ın izniyle. Ya Allah. Sonra da bu milletin vatan sevgisiyle biz hepsini başarırız komutanım.
Ateş!
Eriyoruz başkan, kar gibi eriyoruz.
Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Evlatlarım şehit olmak için geldikleri bu topraklarda Allah'ın huzuruna tertemiz çıkmak için hazırlanmış.
Allahu Ekber.
Sen anama de ki, oğlun şehit olmaktan gurur duydu. Sen de şehit anası olmaktan gurur duy de.
İşte Anadolu toprağının sırrı bu. Kimi can, kimi kan kardeşi.